Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir noktanın bir doğruya uzaklığı konusunu işleyeceğiz. Şimdi düzlemde bir doğru denklemini aldık. Doğru denklemimiz ax artı by artı c eşittir 0 doğrusu olsun. Bir tane nokta aldım x0 y0 koordinatlarında. Bize noktanın doğruya olan uzaklığını soruyor. Aslında arkadaşlar bizim hep uzaklıktan kastımız neydi? Aradaki dik mesafe. Şimdi A x0 y0 noktasının D ax artı by artı c eşittir 0 doğrusuna uzaklığı L olsun demişiz. Formül anlatacağız arkadaşlar burada. Direkt formülden çıktığı için de genelde AYT'de beklenen bir konu. Şimdi L'yi bulmak için yapacağım ilk işlem şu. Denklemde arkadaşlar, denklemde x ve y'leri bu noktada yerine yazıyorsunuz. Yani x gördüğüm yere x0, y gördüğüm yere y0'ı yazıyorum. Uzunluk ya da uzaklık diye ifade ettiğimiz terim eksi çıkamayacağı için biz bunu ne almışız arkadaşlar? Mutlak değere. Bölü deyip payda da bu size bir yerden tanıdık gelecek. X'in ve y'nin katsayılarının karesinin karekökü. Aslında biz bunu üçgenlerde kullandık. Biz buna ne demiştik? Pisagor. Oradan aklımıza gelsin. Şimdi örnek üzerinde bakalım arkadaşlar formüle. Analitik düzlemde 3x eksi 4y eksi 6 eşittir 0 doğrusunun A 6 virgül eksi 2 noktasına uzaklığı kaç birimdir demiş. Evet, yani L'yi sormuş. Yapalım arkadaşlar. Önce şöyle bir mutlak açalım. İçine denklemde x gördüğüm yere 6, y gördüğüm yere eksi 2 yazarak oluşturalım. 3 çarpı 6 eksi 4 çarpı eksi 2 eksi 6 bölü diyelim arkadaşlar. Paydaya x'in ve y'nin katsayılarının karelerinin karekökü, yani Pisagorları. Şimdi üçgenlerden hatırlayın, Pisagor kullanıyorum demiştim. 3, 4 ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? 5. Buraya direkt 5'i yazabilirim. Pratik bir kuraldır. Aklımızda bulunsun. Üst tarafı hesaplayacak olursam 18 eksi eksiden artı 8 eksi 6 yaptı. Yukarısı arkadaşlar şöyle uzatalım. 26 eksi 6'dan 20 zaten mutlak değer dışına artı olarak çıkar. 20 bölü 5'ten benim cevabım 4 birim olmuş olacak. Bir diğer örneğe gelirsek analitik düzlemde A 4 virgül eksi 1 noktasının 4x eksi 3y artı a eşittir 0 doğrusuna uzaklığı 4 birim, yani L'sini vermiş burada arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler toplamı. Alabileceği ifadesine dikkat. Burada demek ki birden fazla değer bulmanız gerekiyor. Evet, L'miz 4 ki artık ben 4'ü bulmak için formül yazacağım. Neydi formülüm? Denklemde x yerine arkadaşlar burada 4'ü yazacaksınız. Y yerine eksi 1 yazacaksınız. Mutlak değerin içerisine aldım. Paydası 3'ün ve eksi, pardon 4'ün ve eksi 3'ün karesinin karekökü. Bir önceki örnek gibi 3, 4, 5 üçgeninden burası 5 gelecektir. Yukarıyı halledelim. 4 kere 4 16.
Şurası işaret değişimim var. Artı 3 artı a. Arkadaşlar bunun 4 olması gerekiyor. Düzenlersek mutlak değer içerisinde 19 artı a sayısı 20 olur. Mutlak değer tanımını düşünelim. Sayımızın mutlak değeri 20 ise sayımız 20 de olabilir. Eksi 20 de olabilir diyorduk. Buradan birinci denklemde düşünün. A sayısı 1 olabilir. İkinci denklemden bakalım. A sayısı eksi 39 olabilirmiş. Alacağı iki değerim var. Değerleri toplarsam eksi 38'i bulmuş oldum arkadaşlar. Bir diğer örnek. Analitik düzlemde verilen A 2 virgül eksi 1 noktasının 2x eksi 3y artı 6 eşittir doğrusuna olan dik uzaklığı. Şu dik ifadesi kafamı karıştırmasın. Demin söylemiştim. Zaten bulduğumuz şey bizim dik uzaklıktır. Hesaplayalım. Denklemde x ve y'leri yerine yazıyoruz. 2 çarpı 2 eksi 3 çarpı eksi 1 artı 6 aldım mutlağın içerisine bölü paydayı arkadaşlar 2'nin karesi artı eksi 3'ün karesi demiş olacağız. Yaparsak biz bunu 4 artı 3 artı 6 bölü aşağısı ne oldu arkadaşlar? Kök 13. Yukarıyı çözdüm. 13 bölü kök 13. Payda zaten şıklarda böyle bulamayacaksınız da payda köklü bırakılmayacağı için ben bunu eşleniğiyle çarparsam arkadaşlar 13 kök 13 bölü 13 sayısı gelir. 13'ler zaten sadeleşir. Cevabım kök 13 olmuş oldu. Evet, bir diğer örneğimiz analitik düzlemde verilen A noktasının verilen şu doğruya uzaklığı 2 birim ise yukarıdaki soruya benziyor arkadaşlar. Hemen yapalım. Uzaklığım 2 birim, yani L sayım 2 birim. Yerine yazıyorum 3 çarpı 3 eksi 4 çarpı A artı 5. Aldım mutlağın içerisine. Paydaya da 3'ün karesi ile eksi 4'ün karesinin karekökü. 3, 4, 5'ten aklıma yine aşağısı 5 geldi. Yukarıya baktığınızda arkadaşlar 9 eksi 4a artı 5 oldu. Eşittir arkadaşlar 2'ye. Düzenleyelim. Buradan ne olur? 14 eksi 4a'nın mutlak değeri eşittir 10. Mutlak değer çözümlerimizi düşünelim. Sayımız artı 10 olabilir. Aynı şekilde arkadaşlar sayımız eksi 10 olabilir diyoruz. Buradan 4a eşittir 4'ten a sayısı 1 olabilir. Buradan arkadaşlar 4a eşittir eksi 24'ten sayımız ne olur? Eksi 6 olabilir. Pardon, eksi eksi artı 6 olabilir. Çarpım soruyor bize. Çarpım arkadaşlar 1 kere 6'dan 6 olmuş oldu. İşaretleri de dikkat etmekte fayda var.
Evet. Bir diğer kısım paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Arkadaşlar yine burada anlatacağım formülde tek istisna yön şudur. İki doğru paralelse ben bu kuralı uygulayacağım. Evet ama x ve y değişkenlerimin katsayıları mutlaka eşit olmak zorunda. Eşit değilse eşitlemem gerekiyor. Formülü anlatırsam arkadaşlar x'ler ve y'lerin katsayıları eşit. Tek farklı olan yerlerimiz bizim c'lerimiz yani sabit sayılarımız. O zaman paralel doğrular arasındaki mesafe c'lerin farkı bölü bir önceki formül gibi x ve y'lerin katsayılarının Pisagor'undan gelecek. Örneği de gelmiş hemen. Arkadaşlar doğrularımız analitik düzlemde 5x eksi 12y artı 5 eşittir 0 doğrusu. Diğeri de eksi 5x artı 12y eksi 18 eşittir 0 doğrusu. Aradaki uzaklığı soruyoruz. Şimdi doğrular birbirine aynısı gibi görünüyor. İşarete dikkat edelim. İşareti bile aynı olmak zorunda. Alttaki doğru üstteki doğrunun eksilisi. O zaman ben üsttekine benzetmek için alttakinin arkadaşlar hepsini eksiyle çarparsam. Çarpalım eksiyle 5x eksi 12y artı 18 eşittir 0 doğrusu olmuş oldu. Burada C'lerin farkını bulmam yeterli. Aradaki mesafeyi bulurken arkadaşlar C'lerin farkı 18 eksi 5 bölü paydayı bulurken de X'lerin katsayılarının Pisagor'u 5'in ve 12'nin karesi. 5, 12, 13 üçgenim vardı. Yukarısı zaten mutlak 13 artı 13 diye çıkar. O yüzden cevabım 1 olmuş olur. Diğer örneğimizde analitik düzlemde iki tane doğrumuz yine verilmiş arkadaşlar. Doğruların arasına yerleştirilen çemberin yarıçapı yani R'yi soruyor bize. Doğruları incelediğimde doğrular x'ler ve y'ler arasındaki oranlar aynı. Yani bir paralellik durumum var. Formülümü kullanmam için x'lerin katsayıları ve y'lerin katsayılarının aynı gelmesi gerekiyordu. O yüzden ben üst denklemi 2 ile çarpıyorum. Düzenleyelim üst denklemi çarpıp 6x artı 8y eksi 16 eşittir 0 doğrusu. Aşağıdaki 6x artı 8y artı 4 eşittir 0 doğrusu. Aradaki uzaklık yani L değerini hesaplayacağız. C'lerin farkı yani 4 eksi eksi 16 bölü paydaya da x'in ve y'nin katsayılarının Pisagor'u. Düşünün arkadaşlar şurası eksi eksiden artı 20 yapar. Aşağısı da 6, 8, 10 üçgeninden 10 olmuş oldu. 20'yi 10'a böldüm 2. Şimdi bu 2 ne? İki doğru birbirine paralelse çizim üzerinde gösterelim. Aradaki şu mesafenin bize 2 olduğunu söylüyor. Biz bu araya çember sığdırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çember. Çemberimizin o zaman en geniş uzunluğu 2 olabilir. 2'den daha fazlaya çıkamazsınız. Peki bizim en geniş uzunluğumuz yarıçap çap, yarıçap buradan, yarıçap buradan çap olur muydu? Çapımızın 2 olması gerekiyor. O zaman yarıçapım da benim buradan 1.